Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza iki yüz sekizinci sayfadaki ikinci bölüm değerlendirme sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda Fatih ve Aslı'nın bir hafta boyunca derslere göre çözdükleri soru sayıları sütun grafiğinde verilmiştir. Verilen grafiğe göre Fatih ve Aslı'nın çözdüğü toplam soru sayılarını karşılaştırınız demiş. Evet, bakalım grafiği inceleyelim. Bakın turuncu sütunlar Aslı'yı, yeşil sütunlar Fatih'i gösteriyormuş. Burada Aslı'nın toplam çözdüğü soru sayısını bulmak için turuncu sütunları takip edeceğiz. Yani Türkçeden yüz elli soru çözmüş. Artı burada matematikten iki yüz soru çözmüş. Artı fen bilimlerinden yüz yirmi beş soru çözmüş. Artı sosyal bilgilerden de yüz yetmiş beş soru çözmüş. Topladığımızda yüz yirmi beş ile yüz yetmiş beşin toplamı üç yüz, iki yüz de burada beş yüz, yüz elli de burada altı yüz elli. Toplamda altı yüz elli soru çözmüş Aslı. Fatih'in toplam sorusunu bulmak için de yeşil sütunları takip edeceğiz. yüz yirmi beş tane Türkçeden çözmüş. Matematikten o da iki yüz tane çözmüş. Fen bilimlerinden yüz elli tane, sosyal bilgilerden de yüz elli tane çözmüş. yüz elli, üç yüz, iki yüz daha beş yüz, yüz yirmi beş daha altı yüz yirmi beş tane çözmüş. Şimdi Fatih ve Aslı'nın çözdüğü toplam soru sayılarını karşılaştırırız dediğine göre aradaki farkı bulalım. altı yüz elliden altı yüz yirmi beş çıktığında yirmi beş fark var. Kim fazla çözmüş? Aslı daha fazla çözmüş. O zaman biz buraya Aslı virgül Fatih'ten yirmi beş soru, tabi bu arada toplamda diyelim, toplamda yirmi beş soru fazla çözmüştür. Diğer sorumuzda Fatih'in en çok soru çözdüğü dersteki soru sayısı en az soru çözdüğü dersteki soru sayısından kaç fazladır demiş. Fatih yeşil sütundu. En fazla çözdüğü soru sayısı iki yüz ile matematik dersinden, en az çözdüğü soru sayısı da yüz yirmi beş ile Türkçe dersinden. iki yüzden yüz yirmi beşi çıkarırsak yetmiş beş fazladır diyoruz. Aslı'nın en çok soru çözdüğü dersteki soru sayısı Fatih'in en az soru çözdüğü dersteki soru sayısından kaç fazladır? Aslı'nın en çok soru çözdüğü iki yüz ile matematik.
Fatih'in en az çözdüğü soru sayısı da yüz yirmi beş ile Türkçeydi. iki yüzden yüz yirmi beşi çıkarırsak aradaki fark yetmiş beştir. Kaç fazladır? Aslı'nın en çok soru çözdüğü dersteki soru sayısı yetmiş beş fazladır. Fatih ve Aslı'nın çözdüğü soru sayılarının toplamı kaçtır dedi. altı yüz elli tane toplamda Aslı çözmüştü. altı yüz yirmi beş tane de Fatih çözdü. Toplam bin iki yüz yetmiş beştir diyeceğiz. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Biraz ekranı büyütelim artık. Aşağıda bir kütüphanede haftanın ilk altı gününde günlük ödünç verilen roman ve hikaye kitaplarının sayıları sırasıyla verilmiştir. altı gün boyunca ödünç verilen roman ve hikaye kitabı sayılarını ikili sütun grafiği ile göstererek sütun grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Evet, biraz şöyle küçültüp bir sütun grafiği çizelim buraya. Sütun grafiğinde bir yatay eksenimiz olacak. Bir de dikey eksenimiz olacak. Yatay eksenimiz günleri göstersin. Dikey eksenimiz de neyi göstersin? Kitap sayılarını göstersin. Ödünç verilen kitap sayılarını göstersin. Yatay eksenimizde altı gün olduğu için birinci gün, ikinci gün, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı gün şeklinde günlerimizi yazalım. Sonra bakın verilere bakalım. yirmi beş otuz, yirmi beş otuz, yirmi beş otuz, yani yirmi beş ile otuz, yirmi, yirmi beş, otuz aralığında. Dolayısıyla biz buraya beşer beşer gitsek de olur. Şuraya beş yazalım. Buraya on yazalım. on beş. Ölçeğimizi beşer beşer yapıyoruz. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Evet. Şimdi çocuklar burada iki tane veri olduğu için roman ve hikaye olmak üzere biz ne yapacağız? İki tane renk belirleyeceğiz. Şu şekilde, yani bir sütunumuz mavi olsun. Bu maviler şöyle yapalım, romanları göstersin. Bir sütunumuz da kırmızı olsun. İki verimiz olduğu için bunlar da hikaye kitaplarını göstersin. Evet, şimdi işleyelim. Bakın burada roman birinci gün yirmi beş, ikinci gün otuz, bu şekilde gitmiş. Biz birinci gün romanı ve hikaye kitaplarını öncelikle sütunla gösterelim. Bakın yirmi beş tane roman, otuz tane hikaye kitabı. Mavi sütunla yirmi beşe kadar gelip romanların sütununu çiziyorum. Sonra kırmızıyı alıyorum. Kırmızıyla da otuz tane hikaye kitabı olduğu için otuza kadar gelip kırmızı bir sütun oluşturuyorum birinci güne. Bu birinci gün ödünç verilen kitapların sütun grafiğiyle gösterimidir.
Sizin kareli defterlerinizde daha rahat çizilecektir. İkinci güne geldik. İkinci günde de otuz tane roman kitabı, otuz tane de hikaye kitabı ödünç verilmiş. Dolayısıyla mavileri otuza kadar, kırmızıları da otuza kadar getireceğiz. Eşit sayıda kitap verilmiş. Buraya kadar geldik. Şimdi kırmızının içini boyayalım. Mavinin içini boyayalım. Üçüncü gün artık siz gördünüz, anladınız. Üçüncü günü kendiniz de yapabilirsiniz. yirmi beş tane roman, otuz beş tane hikaye kitabı. Mavi sütunumuzu yirmi beşe kadar getiriyoruz. Kırmızı sütunumuzu ise otuz beşin hizasına kadar çıkarıyoruz. Dördüncü güne geldik. Dördüncü günde ise roman otuz tane, hikaye yirmi tane. O zaman mavi sütunumuzu otuza şu şekilde uzatıyoruz. Kırmızı sütunumuzu da yirmiye kadar çiziyoruz. yirmi burada, buraya gelecek. Yine içini şu şekilde boyayalım. Sonra da beşinci güne geçelim. Beşinci günde roman yirmi beş, hikaye yirmi beş. yirmi beş yirmi beş olacak. Mavi sütunumuz yirmi beşe kadar gelecek. Bu şekilde kırmızı sütunumuz da bu sütunla aynı boyda olacak. Altıncı güne geldik. Altıncı gün otuz tane roman, otuza kadar şu şekilde sütunumuzu yükseltiyoruz. otuz tane de hikaye. Kitabı ödünç verilmiş.
Şimdi de bu grafiğe göre sorularımızı cevaplayalım. Roman ve hikaye kitaplarının hangisinden daha çok ödünç verilmiştir? Şimdi çocuklar burada şurayı bir temizleyelim. Grafiğe göre demiş. Grafikte şunu yapabiliriz. Ee, öncelikle roman sayıları mavilerle gösteriliyordu. İşte yirmi beş, burası otuz, elli beş oldu. yirmi beş de burası seksen oldu. otuz burası, mavileri sayıyoruz. yüz on oldu. Bir de burada yirmi beş var. yüz otuz beş oldu. Bir de burada otuz var. Ne oldu? yüz altmış beş oldu. Yine de şuradan kontrol edelim. Romanların toplamı yirmi beş, elli beş, seksen, yüz on, yüz otuz beş, yüz altmış beş. Ne demişti? Roman ve hikaye hangisinden daha çok ödünç verilmiştir demişti. Bakalım. E, hikaye kitabında buradan otuz, altmış, doksan beş, yüz on beş, yüz kırk, yüz yetmiş tane ödünç verilmiş. E, burada hikaye kitabı daha çok ödünç verilmiş diyoruz. İkinci sorumuz hangi günlerde eşit sayıda roman ve hikaye kitabı ödünç verilmiştir? Bakın burada ikinci günde şurada otuz otuz, bir de beşinci günle altıncı günde eşit sayıda verilmiş. O zaman ne diyeceğiz? iki, beş ve altıncı günlerde. iki, beş ve altıncı günlerde eşit sayıda kitap ödünç verilmiştir. Ödünç verilen roman sayısı hikaye kitabı sayısından kaç eksiktir? E, roman sayısı yüz altmış beşti. Hikaye sayısı yüz yetmişti. yüz yetmiş eksi yüz altmış beşten beş eksiktir diyoruz. Bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. Evet çocuklar, sizler için hazırlanan, sizler için emek verilen bu çalışmaların karşılığında sizler de kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.